8 Aralık 2011'de bizi kedere boğan Şırnak Uludere'de meydana gelen olayda katledilen kardeşlerimize alemlerin Rabbinden rahmet diliyor, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemil niyaz ediyoruz. 27 yıldır 60 bin Müslüman, Türk ve Kürt halklarının evlatlarının kanının aktığı ülkemizde maalesef buna 35 sivil kardeşimizin daha kanı eklenmiştir. Yürek yakan bu son olay göstermiştir ki, yangınını söndüremeyen ülkelerde çeşitli şekillerde sorunun çözümsüzlüğünün oluşturduğu yangına benzin dökmek kolaylaşmaktadır. Sınır ötesinde bulunma amaçları ticaret olan Uludereli köylüleri PKK'li sanıp katletmenin hiçbir şekilde izahı yoktur. Kaldı ki daha önce PKK'lileri çoban sanıp karakol basmalarına sebep olanların bu sefer de Uludereli köylüleri PKK'li sanıp katletmelerini akıl tutması olarak ifade etmek de bu elim olayı izahta yetersiz kalmaktadır. Dikkate şayan diğer bir yönde hükümetin barış ve kardeşlik için ciddi hazırlık yapmakta olduğu Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç tarafından açıklanmasının hemen ardından bu elim olayın meydana gelmesidir. Yine Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay tarafından yeni açılımın Şubat ayında açıklanacağının deklare edilmesinden hemen sonra böyle utanç verici bir katliamın gerçekleşmesini hataen veya kasıtsız olarak meydana geldiğini söylemek en hafiften yıllarca bizlere izletilen filmi tekrar izletmek demektir. Burada yetkililere sesleniyoruz. Bölgede görev yapan askeri unsurların köylüleri yanlış yola sevk ettikleri iddiasının doğru olması halinde ciddi bir provokasyonla karşı karşıya olduğumuzun fark edilmesi gerekmektedir. Hükümetten beklenen açıklamanın çok sonra yapılması ve yapılan açıklamanın daha olayı aydınlanmaya yönelik bir içerik taşımaması üzüntü vericidir. Bizler İslami STK'lar olarak artık Türk ve Kürt annelerinin yanacak yürekleri, akıtacakları gözyaşlarının kalmadığını, bu sebeple her türlü provokatif eylemleri önceden engellemelerinin gerekli olduğu, bu müessif olayın meydana gelmesinde rolü olanların derhal bulunup haklarına yasal işlemin yapılmasını ve görevden el çektirilmesi, meydana gelecek provokasyonlara rağmen ebedi kardeşlik ve saadetin gereği önümüzdeki süreçte eşitlik, adalet ve hakkaniyete uygun olarak beklenen açılım ve hakların tanınması ile ilgili yasal ve anayasal düzenlemelerin bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Teşekkürler.
Hepinize teşekkür ediyoruz böyle. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Sessiz bir şekilde dağılıyoruz. Çok sağ olun.
Ji kerema xwe em dikane me nas bikin.
Navê min Doktor Burhan e. Ez Kurdistana Iraqê hatime vêrê me ez ziyaret hatibim. Berê wextê ew êriş çêbû hin jî ew munezematê xêr hikûmî vêrê civîtek çêkir. Ez min jî hez kir ez müşareke bikim.
Ev êrişa li ser Kurd gundiya tu gel çawa dinirxînî, berteka we çawa yanî?
Xwedê em her komelkujiyekê di her dinyayekê de bê em şermezar dikin. Komelkujiya mirova dîroka mirova de ya gelek qedîm e. Belê ew mirovê berê yê eql ya nebû hema komelkujiya mirova dikir. Bes vê gavê ne dirust e ne rast e komelkujiya mirova çi Kurdistana Iraqê çi Kurdistana Tirkiye çi Kurdistana Sûriye ew ji Sûriye hemî jê dike em şermezar dikin. Kuştina mirova ne tiştekî dirust e. Em lazim e mirovayetî hemî birayê êkûdû bîn hemî bi aştî tebayê birayetî em bijîn dinyayê de. Bele.
Tu ji Kurdistana Iraqê hatine.
Bele ez Kurdistana Iraqê.
Ji bo şermezarkirinê hatine.
Ez ne ez min ziyaret kirdibû belê wextê min ev dît Şirnexê ew çêbû dilê me gelekî nexweş bû wextê min zanî li vê civatek çêbûye min jî viya müşareke bikim me jî li Hewlêr û Silêmanî ew şermezar kir belê min viya li vê ez şermezarê wê karê bikim.
Tamam, spas dikim.
Spas bo we destê we.